Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. Bu videoda vadeli işlemlerde pozisyon açıp kapatmayı ve likidasyonsuz nasıl pozisyonlar açarız onun üzerinde duracağız arkadaşlar. İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz. Hemen İngilizce dilinde vadeli işlemler bulunuyor biliyorsunuz. Değilse İngilizceyi almanız gerekiyor. Hemen aşağıdan Futures bölümüne geçiyoruz. Futures bölümüne girdiğinizde öncelikle kaldıraç oranınızı ve çapraz marjinde olmanızı ayarlayın arkadaşlar. Kaldıraç oranınızın bir önemi yok. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi biz pozisyon açarken onu kendimiz ayarlayacağız. İzole marjinde sorun olabiliyor. Şöyle, çünkü daha yenisiniz, pozisyon açmayı bilmiyorsanız eğer açtığınız pozisyonlar çok çabuk likide olabilir. O yüzden çapraz marjine alın. Yani şuradaki cross'a alın ve sonrasında buraya işlem yapmak istediğiniz miktar kadar para atın. Paramın hepsiyle açmak istemiyorum deyip izole marjinde küçük bakiyelerle denemek yerine küçük bakiyeyi atın, çaprazda deneyin dediğimi birazdan anlayacaksınız. Ben de vadeli işlemler cüzdanıma yaklaşık 5000 dolar gibi bir para attım. Burada wallet balansımda görüyorsunuz. Daha sonrasında bu 5000 dolarla tam 8 tane pozisyon açtım arkadaşlar. Ethereum, Sand, Link, Enjin, Avax, Matic, Fantom ve DOT olmak üzere 8 tane coin'e ayrı ayrı, hepsi long işlemi bu arada. Hepsine long açtım. Hepsinin yükseleceğini düşündüm ve hepsi de yükseldi. Yaklaşık 24 saatlik bir süreçte açtım bu pozisyonları. Bakın hepsinin likidasyonu hemen hemen yok. Şu Ethereum'u biraz evet fazla abarttım. Mesela Ethereum pozisyonu büyük. Siz bunu açmayabilirsiniz mesela. Çünkü bu Ethereum'a ben güvendiğim için açtım. Bu pozisyonu da kapatabilirim. Şu an kârdayım zaten. Ama diğerlerine baktığınızda bu parayla yaklaşık 5000 dolar gibi parayla likidasyonsuz bir pozisyon açtım. Evet, büyük bir düşüş olduğunda, bir %20'lik düşüş olduğunda biraz bir miktar likidasyon fiyatım oluşmaya başlayacak. Asla likidasyonsuz kalmayacak. Ama görmüş olduğunuz üzere çapraz marjinde 5000 dolar bir para attım ve sadece 100 tane DOT alsam zaten 4200 dolar falan yapıyor. 100 tane AVAX alsam 6500 dolar yapıyor. Ben 5000 dolarla bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Yani 3000 tane Matic açtım mesela. Ha hocam sende tane olarak gözüküyor. Bizde şey gözüküyor, USDT gözüküyor derseniz de şuradaki sağ üstteki Battle yazan yerin hemen aşağısında 3 noktaya bastığınızda şuradan Preferences bölümüne girdiğinizde burada Contract Unit var arkadaşlar. Bunu USDT seçerseniz USDT cinsinden görürsünüz pozisyonunuzun büyüklüğünü. Coin seçerseniz de kaç tane açtığınızı görürsünüz. Kaç tane açtığınızı görmek daha mantıklı. Şimdi gelelim bu pozisyonları nasıl böyle açıyoruz?
Nasıl hani likidasyonsuz pozisyon ayarlıyoruz? Çapraz marjinde arkadaşlar bu çubuğu sonuna kadar çektirirseniz, bakın aşağıda gösteriyor. Bu çubuk böyle gittikçe sizin costunuz yazan yerde ve max open yazan yerde gördüğünüz miktarlar değişir sürekli. Max open, ben 1300 tane AVAX açabiliyorum. Eğer bunu sonuna kadar götürürsem 4000 küsür dolar, 4713 dolarlık vererek yaklaşık 1363 tane AVAX açabiliyorum. Ben bunu açarsam eğer, bakın şuradan Open Long'a bastığımda arkadaşlar sadece 4 dolar düştüğünde, bakın likidasyon fiyatımı gösteriyor. Sadece 4 dolar düştüğünde benim bütün param gider. Hani bazı arkadaşlar soruyor bile, hocam açıyoruz ama hiçbir şey anlamıyoruz, hemen likide oluyoruz. İşte bu kadar, bu çubuğu sonuna kadar çektirirsen 1300 tane AVAX açmış olursun bendeki para. Sende de 100 dolar varsa mesela 20 kaldıraçta sonuna kadar çekersen 2000 dolarlık pozisyon açmış olursun. Yani pozisyon büyüklüğün 2000 dolar ama senin cebinde 100 dolarlık bakiye var. O yüzden o pozisyon hemen anında likidasyona gider. O yüzden ben ne yaptım? Çektim böyle şuralarda falan. Yaklaşık, hatta daha da küçük. Bakın daha da küçük, böyle küçülterek. Şu an bile binlerde yani. Şöyle yani 100 tane elimle yazdım. 100 tane AVAX yazdım buraya. 339 dolar vererek, yani 4700 dolarlık bakiyem olmasına rağmen sadece şu Open Long'un hemen üstünde görüyorsunuz. 339 dolar vererek ben 100 tane AVAX'ta pozisyon açtım. Ve şu an 100 tane açık. Eğer bir 100 tane daha açarsam bakın likidasyon oranım 34'lere gelecek. Çünkü fazlasıyla pozisyonum var. 8 tane pozisyon açtım. Şu an karda oldukları için de birazcık likidasyon hiçbirinde gözükmüyor. Ethereum haricinde. Ethereum 3400'lerde bir likidasyon oranım var. Likidasyon seviyem var yani. Oralara düşerse likidasyon tehlikesi benim için gelmeye başlayacak. Çünkü pozisyon büyüklüğü 10 Ethereum bu para için fazla arkadaşlar. Şu an 10 Ethereum'luk pozisyon yaklaşık 40 bin dolara tekabül ediyor. 40 bin dolarlık bir pozisyon açmışım ama benim hesabımda 5 bin dolar gibi para var. Siz bu Ethereum pozisyonunu örnek olarak almayın. Bu arada pozisyon açarken hocam sen hani coin sayısı olarak söylüyorsun. Biz USDT görüyoruz, görmek istiyoruz diyenler için de şurada seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolar büyüklüğü olarak da mesela 2000 dolarlık pozisyon seçebilirsiniz. Onun için 20 kaldıraçta bakın burada 102 USDT civarında para vererek açıyorum. Eğer siz bunu USDT olarak anlamak istiyorsanız da buradan değiştirebilirsiniz. AVAX. Ben AVAX tipinden açmak istiyorum. Yani ben coin türü olarak bana daha mantıklı geliyor. O zaman hesaplamayı daha iyi yapıyorum. Tüm bu hesaplamaları şurada 3 noktaya bastığınızda yine buradaki hesap makinesini kullanabilirsiniz. Kanalda bununla ilgili detaylı video var. Hesap makinesini daha önce anlatmıştık. Hesap makinesindeki işlevlerin tek tek kullanımını yapmıştık. Sen pozisyon açarken likidasyon seviyesi gözüküyor, bizde gözükmüyor diye soruyorsanız eğer, hem long hem short açarken mesela ikisinde de benim likidasyon seviyem görünüyor. Görünmeyenler için hemen şuradaki yine 3 noktaya bastığınızda sağ üstteki Preferences yani tercihler bölümüne girdiğinizde Order Confirmation var.
Buradaki bütün tıkları açarsanız, özellikle şu limit order'ı açarsanız arkadaşlar, size market emrini de açın yine aynı şekilde. Size başlamadan önce, yani emriniz gerçekleşmeden önce yaklaşık olarak likidasyon seviyenizi ve sizden ne kadar para gideceğini ve yüzde kaçlık bir düşüşte likide olacağınızı falan hepsini gösteriyor. Bu açıdan kullanışlı oluyor aslında. Pozisyona girmeden de hesap makinesi kullanmadan da bu ekranı görebiliyorsunuz. Bu coinlerde long'u açarken, yani long pozisyon açarken de neyi hedeflediğimi söyleyecek olursam, hani nelere güvendin hocam ya da neye bakarak açtın, grafik mi baktın vesaire. Arkadaşlar öncelikle günümüzün konusu bugünlerde çok fazla Metaverse konuşuluyor. Metaverse'e yatırım yapan, Metaverse ile ilgili projelerin içerisinde bulunan coinlere şöyle bir göz attım. Bunun içerisinde birincisi Sand var tabii ki. Avax çok iyi projeler açıklıyor. Çok güzel yatırımlar alıyor, yatırımlar yapıyor. XAVA ile birlikte de zaten büyüdü, bayağı yükselerek geldi. Çok kazandıran projelerle şu an devam ediyor. O yüzden Avax'ın biraz daha yolunun olduğunu düşünüyorum. Yine Matic, Polygon ağıyla önümüzde bayağı yol kat edeceğimiz bir coin olarak düşünüyorum ki buralara da güzel geldi zaten. FTM, Fantom özellikle yurt dışında başka ülkelerde çok fazla adından söz ettiriyor. Çokça yatırım alan bir coin. Amerikalıların da İngilizlerin de bayağı gözdesi olmuş. Data gelince de DOT bu para chain'lerle birlikte Binance'ın da destekleyeceği para chain'lerle birlikte Kasım ayında bir sürece başlayacak ve yaklaşık Mart ayının sonuna kadar bu para chain projelerinde adından söz ettireceğini düşünüyorum. Uzun vadeli DOT yatırımım spotta da var arkadaşlar. Vadeli de şu an bakmayın kırmızı gözüktüğünü ama DOT'ın fiyatı buralarda değil, CoinMarketCap sıralamasında da yukarılara çıkacağını düşünüyorum. Ethereum'a gelince de Ethereum zaten yıllardır bizim <laughs> bu piyasanın içindeki aşkımız, sevdiğimiz gibi. Ethereum 2000 dolardan beri çok güzel paralar kazandırarak geldi. Yine ben Ethereum'un da burayı hak etmediğini, daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki arada iğneler olacak, düşüşler olacak, hep yükselmeyecek, bunu unutmayın. O yüzden bu pozisyonları açarken likidasyon oranınıza her zaman dikkat edin. Hangi pozisyonu açarsanız açın, şu çubuğu çektirdiğinizde bakın arkadaşlar, aşağıda sizin paranızın ne kadarını alacağını gösteriyor. Bu paranın %10'undan aşağısını hedeflemeye çalışın. Mesela bakın %10'unu hedeflediğimde ne gösteriyor? Hemen şuradan %10 seçtiğimde 481 dolar gözüküyor. Hemen şu Open Long'un üzerinde görüyorsunuz. 481 doları geçmemem gerekiyor demek ki benim. Benim kendi mantığıma göre. Bakın 100 tane AVAX yazdığımızdan 346 dolarlık bir pozisyon açıyorum. Bu kaldıraç oranıyla dikkate alın beni. Eğer bunu 10'a düşürürseniz hesabınızı ona göre değiştirirsiniz arkadaşlar. Riskiniz ona göre azalacaktır. Kaldıracı arttırdıkça ve şu çubuğu sonuna kadar çektirdikçe riskiniz artıyor. Bunu unutmayın. Kaldıracı yüksek tutarsanız bunu kısacaksınız. Genel mantık böyle çalışıyor yani. Yine sorularınız olursa mutlaka yazın. Telegram grubumuza da katılıp böyle vadeli işlemlerle ilgili sorabilirsiniz. Kanalda da çokça Video var zaten. Olmayanı da yine yayına almayı düşünüyorum zaten. Yeni videolar çekmeyi düşünüyorum. Bence yeni başlayan birinin özellikle cross'ta işlem yapmasını ve küçük pozisyonlar açarak kendisini denemesini düşünüyorum. Eğer bu işe yatırım yapmayı, bu işte işlem açmayı düşünüyorsanız. Çapraz izole marjin farkı ile ilgili de video yine kanalda bulunuyor. Onu da izleyebilirsiniz. Çapraz marjin nedir, izole marjin nedir, aradaki farklar nasıldır, hangisinde işlem yapalım, yapmayalım konusunu oradan tekrar detaylı izleyebilirsiniz. Ama bence yeni başlayanlar şu an için çapraz marjinde gayet mantıklı, böyle ufak işlemlerle öğrenebilirler eğer öğrenmek istiyorlarsa. Tabii ki yine tercih sizin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.